Evet, yedi yıldır Melikgazi'mize hizmet eden değerli kaymakamımız Elazığ Valisi olarak bugün itibariyle atanmış oldu. Ben kendisine teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Cenab-ı Allah utandırmasın. Ben Kalkınma Ajansı sürecinden beri Sayın Kaymakamımızla yakinen tanışıyorum. Beraber Melikgazi Belediye Başkanlığı sürecinde de son bir yıldır çalışma yaptık. Hakeza Talas Belediye Başkanı iken de Kayseri'ye, Melikgazi'ye büyük emekleri oldu. Kendisi sağ olsun donanımıyla, vizyonuyla inşallah Elazığ'da da çok güzel hizmetler yapacaktır. Cenab-ı Allah görevinde başarılar, muvaffakiyetler nasip etsin. Ben Sayın Valimize tekrar Melikgazi'ye desteklerinden dolayı, hizmetlerinden dolayı teşekkür ediyorum. Yeni görevinde de başarılar diliyorum. Çok sağ olun Sayın Valim. Allah razı olsun.
Evet, on Haziran iki bin yirmi Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi ile Sayın Cumhurbaşkanımız ve İçişleri Bakanımızın takdirleriyle Elazığ Valisi olarak atandım. Yaklaşık Sayın Başkanımızın ifadesiyle belirttiği gibi yedi yıldır Melikgazi Kaymakamlığı'nı yürütmekteyim. Bu süre zarfında önceki belediye başkanımız, şu an Büyükşehir Belediye Başkanımız ve sonrasında Doktor Mustafa Palancıoğlu Başkanımızla çok uyumlu bir şekilde birlikte el birliği ve güç birliği yaparak e, ilçemize hizmet etmeye çalıştık. E, dolayısıyla e, belediye, belediyeciliğin e, en üst e, noktasındaki hizmetleri e, burada birlikte inşallah e, onların da büyük katkısıyla e, el birliğiyle e, gerçekleştirdik. Sayın Başkanımıza bize göstermiş olduğu e, bu teveccüh, yakınlık ve görevimizdeki katkılar, yardımlar dolayısıyla kendisine teşekkür ediyorum. E, bir e, Orta Anadolu insanı olarak e, inşallah buradan almış olduğumuz bu e, deneyimle, tecrübeyle Elazığ valisi olarak Elazığ'ımıza, insanlarımıza, ülkemize, milletimize e, katkılar yapacağımıza inanıyorum. E, Allah yardımcımız olsun. E, tabii ki buradan ayrılırken e, gönlümüz buradan ayrılmıyor. E, yine gönlümüz burada. E, burada dostlarımız var, arkadaşlarımız var. Bir şekilde burayla bağlantımız da kesilmeyecek. Ben e, bu süre zarfında bana katkı yapan, yardım eden mesai arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Ee, inşallah tüm Kayserileri e, Elazığ'ımızda da e, misafir etmekten, ağırlamaktan da büyük onur duyacağımı ifade etmek istiyorum.